Videoma hoş geldiniz. Bir video serisi çekmeyi planladım. Bu video serisinde özellikle diyette yapılan yanlışlar, diyette size engel olan şeyleri konuşacağız. Bunlardan nasıl sakınabilirsiniz? Bunlar hakkında bazı bilgiler vereceğim. Bunlardan birincisi, yani ilk konum dozlayıcı arkadaşlar, dozlayıcı kişiler. Dozlayıcı kişi ne demek? Öncelikle onu konuşalım. Dozlayıcı kişi demek, ya bir kereden bir şey olmaz. Bunu da ye ama arkandan ağlar. Bunu içmezsen adam değilsin diyen kişilerdir aslında. Yani gözünüzde de hafiften canlanmıştır bu kişiler. Bunlar sizin ilerlemenizi bilerek ya da bilmeyerek isteyen kişilerdir aslında. Yani ilerlemenizi engeller bunlar. Yani doz dediğimiz şey aslında çok önemli bir şeydir. Bir ilacın fayda ya da zarar noktasında belirlemede en büyük etken aslında dozdur. Diyette de miktar burada çok önemlidir. Yani diyetinizde normalde beslenmenizde diyetinizde olmayan şeyleri etrafınız sizi, size zorla böyle ikram edebilir. Der ki ya bir kere ye, arkandan ağlar ama annen yaptı lütfen ye. Ama bunu içmezsen adam değilsin ya, bu ne ki yani bir, bir kadehten bir şey mi olur gibi şeyler söyleyebilirler size. Bu gibi şeyler gerçekten de hani söylendiği kadar masum değildir. Tamamen diyetinizin ilerlemesini engeller ve o gün zaten kilo veremezsiniz. Bunun haricinde diğer iki güne kadar kilo vermenizi engelleyen şeylerdir. Eğer diyet yapıyorsanız bu gibi şeylerden mümkün olduğunca uzak durmanız gerekiyor. Bir danışmanlık aldıysanız diyetisyeninize sorup buradan izin çıkarsa o zaman e, bu besinleri tüketmeniz ya da dozlayıcı arkadaşınızla güzelce konuşup ya arkadaş ben diyet yapıyorum, beslenmeme dikkat ediyorum, sağlıklı besleniyorum, kilo alıyorum ya da kilo veriyorum, fark etmez. Bir şeylere dikkat ediyorum. Bunu yapmanı istemiyorum diye güzelce söylemek gerekir. Dozlayıcı arkadaşlar kim olabilir onu bir konuşalım. Yani bu en yakınınız, en sevdiğiniz insan bile olabilir. Öncelikle anneler olabilir. Anneanneler, babaanneler, büyüklerimiz olabilir. Güzelce bir gözleme açar, der ki oğlum bunu yemezsen olmaz ki ya. Aa, bayramda da mı yemeyeceksin?
Arkadaşlar bayram seyran bitmiyor ki. Bayram seyran bitmiyor yani. Bu bayramda yersin, hemen bir ay sonra başka bir bayram gelir. Başkasının bir doğum günü gelir. Ya da dozlayıcı arkadaşlar kimlerdir? Sevgiliniz olabilir. Sevgiliniz der ki ya ben yaptım bunu, bunu yesene, bunu da ye. En yakın arkadaşınız olabilir. Bunu da tüket. Ya bir şey olmaz, bir kadehten bir şey olmaz gibi. Siz bu gibi durumlarda diyetisyeninize danışıp güzelce bilgi alıp ona göre bu besinleri tüketmeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşınızın söylediğiyle bu yola çıkarsanız haftalık tartılmalarda bir bakarsınız ki aa hiç yol alamamışım, hatta geriye doğru gitmişim. Çünkü bir birim besin olarak size sunduğu şey kurabiye, alkol ya da herhangi bir tatlı fark etmez. O bir birim olarak sunduğu şey yüz gramı altı yüz, yüz gramı beş yüz kalori olabilir ve siz ondan iki yüz gram, yani bir dilim pasta dediğimiz şey ortalama yedi yüz sekiz yüz kalorilere çıkabilir. E bundan dolayı da bir haftanızı heba etmeyi, etmenizi zaten diyetisyeniniz istemez, siz de istemezsiniz. Ondan dolayı da diyeti en çok bozan şeylerden bir tanesi dozlayıcı arkadaşlara hayır demeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Bu birinci videomdu. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.